Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Nisa. Çok uzun bir aradan sonra yeniden hepinize merhaba. Sanırım öncelikle neden çok uzun bir ara olduğundan bahsetmem lazım kısaca. Bundan işte en son video çektiğim zamanlarda çok fazla kitap okuyamıyordum. Bayağı büyük bir reading slump'a girmiştim. Ve neredeyse hiçbir şey okuyamıyordum ve videosunu çekebileceğim, yorumunu yapacağım hiçbir şey yoktu. Ben de dedim ki birazcık kitaplar okuduğuma kadar biriktireyim, video çekmeyeyim. Sonra kitaplar bittikten sonra da onların videosunu çekerim. Şimdi bayağı kitap birikti ama onun dışında da kitap alışverişi yaptım ve onunla birlikte videoya başlamak istedim. Yine işte biriktirdiğim kitapların da yorumlarından sırayla gelir. Arkadaşlar bundan bir kaç ay, bir yıl önce belki de işte öyle 30 kitaplık bir alışveriş yaptım videosu çekmiştim. Yine onun gibi devasa bir alışveriş yaptım. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Bu arada burada gelen kitapların hepsi geldi mi falan bilmiyorum. Bir D&R'dan gelecek bir kargo daha var ama beklemek istemedim. Çok heyecanlandığım için. Ama işte Amazon'dan gelenlerin de hepsi geldi mi hiçbir fikrim yok. Şimdi öncelikle en küçük olan kargodan başlayalım. Bunu şuradan mı açsam, yırtsam mı diye düşünüyorum da. Yani yırtmadan açabilir miyim diye. Herhalde yırtmadan açamam. O yüzden yırtıyorum. Burada iki tane kitap varmış. Ben bir tane kitap vardır diye düşünmüştüm. Şöyle kaldıralım. İki tane kitap gelmiş. Bu arada arkadaşlar ben <laughs> çok fazla klasik okuduğum için dedim ki birazcık fantastik falan alayım ama sonra gözümde <laughs> klasiklerde kaldığı için ben bir tane fantastik seri sipariş ettim. Gerisi full neredeyse klasik. Bir tane birinci kitabımız Kumarbaz. Zaten bilmeyen yoktur herhalde diye düşünüyorum. İkincisi de Ay'a Yolculuk. İkisinin de kalınlığı neredeyse eşit derecede ve kitaplar sağlam, güzel gelmiş. Şu an Fahrenheit okuyorum. Fahrenheit bittikten sonra sanırım birazdan umarım gelmiştir. Gelmediyse çok fena üzülürüm. Yani o gelmediyse gerçekten çok üzülürüm. Ona başlayacağım. Geldiğinde görürüz onu. Şimdi ikinci pakete geçiyoruz. Bu ortanca. Sonra kocaman var bir tane de. Ama bunu sanırım makas yardımıyla açmam gerekecek. Çünkü bunun açabileceğim hiçbir kısmı yok. Ve öyle bir paketlemişler ki kitaba zarar verecekmişim gibi hissediyorum içinden. Biraz korkutucu. Tamamdır. Bakalım. Burada da klasikler var hep. Arkadaşlar ben hep klasik almışım galiba yanlışlıkla. Hepsi klasik. Tamam. Burada da kitaplar bitti. Şimdi açıyoruz. Burada bir delinin anı defteri var. <laughs> Bunu çok merak ediyordum. Aslında bunu almaktan vazgeçmiştim. Bunu sonraki kitap turun şeyinde, alışverişinde alacaktım. Ama baktım var ve bayağı da uygun yani. Aa, iki tane kitap ayrıcı göndermişler. Evet, iki tane kitap ayrıcı göndermişler. Normalde bunun içinde bir tane oluyor ya. İki tane göndermişler. Bir delinin hatıra defteri. Sonra Gurur ve Önyargı'yı aldım.
Ya aslında daha çok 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 merak ettiklerim vardı ama bunlar en çok merak ettiklerim olduğu için bunları aldım sırayla. Şu an çok gözümde büyüdüler, çok kitap var. Sonra Küçük Kadınlar var. Aslında keşke önce filmini değil de kitabını okuyup sonra filmini izleseydim. Ama bunun önce filmini izledim. Sonra da okumak istediğim için kitabını aldım. Keşke bunun kapağı da böyle resimsiz o şekilde olabilseydi. Ama onu bulamadım. Var mı bilmiyorum. Öyle bir baskısı olmayabilir. Bunu aldım. Sonra sonraki kitabımız Sineklerin Tanrısı. Aslında biliyor musunuz çoğunun konusunu net bir şekilde bilmiyorum. Yani çoğunun demeyeyim de. Mesela bunun konusunu net bir şekilde bilmiyorum. Sadece çok merak ettiğim bir kitaptı. Neden merak ediyorum mesela ama merak ettiğimi hatırlıyorum. Ama ben de B12 problemi var arkadaşlar. O yüzden konusunu falan hiç hatırlamıyorum bunun. Sonraki kitabımız Hamlet. Zaten ben önce ilk böyle tiyatro gibi okuduğum şeydi. Romeo ve Juliet'ti. Sonra bunu bir arkadaşım okumuştu ve çok beğendiğini söyledi. Ve ben de Romeo ve Juliet'i beğendikten sonra bunu da okumak istedim. Umarım bunu da beğenebilirim. Ve şimdi sırada en büyük kutuya geldik. Umarım bunun içinde yokmuş gibi hissediyorum arkadaşlar. Çünkü seri ve of bunun içinde olmazsa çok üzülürüm. Ben bekleyemem onu. Onu okumak istiyordum çünkü öncelikle. Artık yoksa söyleyeceğim ne olduğunu. Varsa zaten göreceğiz. Bunu da şuradan keselim iki yanından. Ama büyük de bir kutu yani. Sanki içinde varmış da gibi. Şuradan da keselim. Tamam tamam. Burada var, tamam. <laughs> Rahatlayabiliriz. Şimdi şöyle bir... <gasps> Kitabı bükmüşler. Arkadaşlar kitaplar bükülmüş. Of, çok kırıldım şu an. Birincisi bu. George Orwell'ın Paris ve Londra'da Beş Parasız. Çok seviyorum. En sevdiğim yabancı yazar olabilir sanırım. Gerçekten bayılıyorum. Çok güzel. Kitapları <laughs> gerçekten çok güzel arkadaşlar. Normalde bunun başka bir baskısı daha vardı. Şunlar gibi böyle nasıl desem resimsiz falan. Ama ben bu yayının, aman bu yayın evi mi? Evet, bu yayın evinin baskılarını çok seviyorum ve bunun da kapağı çok hoşuma gittiği için bunu aldım. George Orwell'ın bir tane daha kitabı vardı, evet. O da Boğulmamak için. Aa, bu cep küçük bu. Cep boyu gibi arkadaşlar. Bunun boyu biraz küçük. Bu da yine bu aynı yayın evinden değilmiş. Ben bunu da aynı yayın evinden sandım ama bu farklı yayın evinden. İkisini de çok merak ediyorum. Çünkü gerçekten çok yazım diline bayıldım. Harika bir yazar yani. Çok seviyorum. Sonra kalan diğer kitabımız Görünmez Adam. Bunu da bu yayının, işte yine aynı yayın, az önceki söylediğim George Orwell'ın Paris ve Londra'da Beş Parasız'ın baskısının yayın evinden. Diğer kitaplarını okumuştum. Yani okumaya devam ediyorum. Fahrenheit, Cesur Yeni Dünya ve işte bu var. Bundan sonra birkaç tane daha yine aynı seri gibi yerden almak istediğim var. Bilim kurgu klasiklerinden.
Arkasında zaten yazıyor. Bunda yazmıyor ama Fahrenheit'ta o seri yazıyor. O serideki kitapları sırayla almak istiyorum. Ve kapağı çok güzel değil mi? Bana kapağı gerçekten çok hoş geldi. Bu arada gelmeyen kitaplar olduğunu fark ettim. Yani ben Amazon'dan gelince hepsi birlikte gelmiştir diye düşünmüştüm ama burada daha gelmeyen bayağı kitap var. Amazon'dan 22, BKM'den de 5 kitap mı vardı? Öyle bir şeydi. Şimdi asıl en çok okumak istediğim seriye geldik. Allah'ım, bu elimde olduğu için o kadar mutluyum ki şu an. <laughs> Labirent serisi. Arkadaşlar çok mutluyum, çok güzel. Ek kitaplarıyla beraber koca seri tamamen var. Ben filmine bayılıyorum. En sevdiğim bilim kurgu filmi olabilir sanırım. Fantastik bilim kurgu ve spoiler değil aslında ama izleyenler bilir. İzlemeyenler için de Newt adında bir karakter var ve onun sonunda bir mektubunu okuyoruz. Ben o mektup sahnesinden o kadar çok etkileniyorum ki, onu okumayı o kadar çok istiyordum ki bu seri bende olduğu için çok mutluyum. Sanırım yanlış bilmiyorsam, çok hatırlamıyorum ama ilk 3 kitabında o filmdeki konular var. 4. kitabında şey anlatıyor. Bir tane karakterin annesinin hayatını anlatıyor diye biliyorum. Teresa diye bir karakter var. Onun filmde çok az bahsediliyordu. Ama onun hayatından bahsediyor diye biliyorum sanırım. Şu iki kitapta, son iki kitapta ne bahsettiği hakkında hiçbir fikrim yok. Hatta ben şu sondaki ince kitabı bilmiyordum. Bu seri olarak yani ayrı ayrı alacaktım kitapları ama seri olarak bir baktım böyle bir kitap daha varmış. Kısaca kapakları da şu arkada gözüktüğü şekilde. Toplam 6 kitap. Yani burada şu an bakalım. Aa, bunu 1 olarak saydım bu arada. 22'nin içinde 1. Yani 22 kitapta bu 1 olarak sayılıyor. 6'sını ayrı ayrı saymadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane falan var. İşte bir 10 tane daha belki de Amazon'dan gelecek. Biraz da D&R'dan gelecek ve tamamlanmış olacak kitaplarım. Ama zaten başlamak istediğim bu olduğu için onlar sonradan gelebilir. Çok önemli değil. Buradakileri okurum sırayla. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yorumunu yapmamı istediğiniz kitapları yazarsanız sevinirim. Çok uzun bir süre burada olmadığım için yorum <laughs> geleceğini düşünmüyorum. Ama bilmiyorum yani sırayla artık bu zamanda okumadığım kitapları da yavaş yavaş videolarını çekerim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.